Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sonbaharda çiçek açmayan orkideleri kış ayında yeniden çiçeklendirebilmenin 3 önemli püf noktalarından bahsedeceğim. Bir orkideyi çiçeklendirebilmenin tüm püf noktalarını sizlerle paylaşacağım. İlk olarak orkidelerimizi eğer budamadıysak ya da orkideler çiçekliyse ve çiçekleri solmaya başladıysa yapmanız gereken ilk işlem orkidenin solan çiçek dallarını budamak. Budama yaparken orkidenin dal ucunda belirgin bir tomurcuk yoksa ve uzamaya devam etmiyor, çiçekleri solduysa bu orkide dalını budama zamanı gelmiş demektir. Hemen budamayı yapıyorum. Budama yaparken dikkat etmeniz gereken püf nokta, dolu boğum ile boş boğum arasından kesiyoruz. Yani daha önce çiçek çıkan boğumları kesiyoruz. Bakın bunlar çiçek çıkan boğum yerleri. Bu tarz videoların devamı için videomu hemen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videolarımda sesli İngilizce dinleme özelliği de mevcuttur. Lütfen aktif hale getirmeyi unutmayın. Evet, dalı bakın aynı şekilde buduyorum.
Çiçekleri solan orkide dalını doğru şekilde budarsanız orkide dalı hem keiki hem de yeni çiçek dalları çıkarabilir. Bunun için dikkat etmeniz gereken çiçeği dökülen boş boğumları kesmek. Her zaman dolu boğumları bırakıyoruz. Budama yaparken dolu boğum ile boş boğum arasından tek seferde keskin bir makas ile kesiyoruz. Ve geriye sadece boğumları dolu olan yerler kalıyor. Gördüğünüz üzere iki dalı da budadım. Bakın, bir hafta geçtikten sonra budadığım dal uçları bu şekilde kurudu. Yani dal uçlarına herhangi bir şey sürmeniz zorunlu değil. Zaman ile dal uçları kuruyacaktır. Şimdi yapmamız gereken ikinci metoda, yani ikinci püf noktayı sizlere vermek istiyorum. Bu boğum yerlerini yumuşatmamız gerekiyor. Bunun için ben aloe vera kullanacağım. Aloe vera yaprağını kesiyorum. Aloe vera yaprağı içerisinde bol miktarda akışkan bir jel vardır. Bu jel özellikle hormon etkisi gösterir ve çok faydalıdır. Çiçeklerin ve bitkilerin hızlı bir şekilde büyümesine yardımcı olur. Bu aloe vera yaprağı içerisindeki jeli bir pamuğun üzerine bu şekilde biraz sıkıyorum. Daha sonra bu pamuğu üst boğum yerlerine bu şekilde sararak bağlayacağım. Özellikle orkide dalı üst boğumlardan çiçek dalı ya da keiki çıkarır. Bu yüzden bu işlemi üst boğum yerlerine uygulamanız gerekiyor. Bakın yine biraz daha sürdüm ve diğer dala da aynı şekilde bu yerin tam denk gelmesini sağlayarak bu şekilde bağlayacağım. Bu işlem özellikle boğum yerlerinin yumuşayarak içerisindeki küçük filizlerin hızlı büyümesine yardımcı olur. Fakat bu işlemi hızlandırmak için üzerine biraz da su sıkıyorum. Buradaki amaç yoğun bir nem sağlamak. Bu orkidemin 2 ay sonraki gelişimlerini sizlerle paylaşacağım.
Bugün hem yaprak hem de kök bakımı, çiçek bakımı için maya kullanıyorum. Orkidelerde maya önemli. Orkidelerinize maya verebilirsiniz. Evet, sıvı bitki besini için bir tatlı kaşığı dolusu kuru mayayı bakın 1 litre suyun içerisine koyacağım. Kuru maya özellikle bitkilerinizi, çiçeklerinizi hastalık ve böceklere karşı korur. Yani direncini artırır. Bir dilim ekmek özellikle kuru maya içerisine koyarsanız bu mayanın daha hızlı aktifleşmesini ve içerisindeki yararlı bakterileri özellikle bırakmasını kolaylaştırır. Biliyorsunuz ki kuru maya içerisinde canlı hücreler vardır. Yani faydalı bakteriler vardır ve bunlar çiçeklerin özellikle kök gelişimini hızlandırır ve daha sağlıklı ve daha güçlü köklere sahip olmasını sağlar. Ve eğer orkideleriniz çiçek açmıyorsa orkidelerinize hem azot hem de potasyum desteği sağlayarak çiçek dalı çıkarmasını kolaylaştırır. Bir streç ile bu şekilde kapattım ve bu karışımı bir gece yani 12 saat dinlendiriyorum.
Kuru mayalı sıvı gübrem üzerine su ekleyeceğim. Toplamda 1 litreye tamamlıyorum. Bu tabak 1 litrelik bir kase. Sizler de 1 litreye mutlaka tamamlayın ve evdeki çiçek sayınıza göre kendiniz bu ölçüleri azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz.
Sağlıklı ve çiçeksiz orkidelere de verebilirsiniz.
Eğer orkideleriniz kış ayına çiçeksiz girdiyse bu sıvı bitki besini ile orkideleri çiçeklendirebiliriz.
Her bir saksı için 8 yemek kaşığı kadar vermeniz yeterli. Bu gübreyi 20 günde bir orkidelerinize sıvı bitki besini olarak verebilirsiniz. Böylelikle orkideleriniz hızlı bir şekilde çiçek açacaktır.
Bu gübreyi aynı zamanda bir püskürtme kabının içerisine koyuyorum. Bu mayalı suyu orkide yapraklarında da kullanacağız. Orkide yapraklarına hem alttan hem de üstten bu gübreden sıkarak orkidemizin daha sağlıklı ve canlı yapraklara sahip olmasına yardımcı olabiliriz. Bu şekilde bir pamuk ile biriken suyu alıyoruz ve bu işlemi uyguladıktan sonra orkidenizi en az 30 dakika havalandırmanız gerekiyor ve kesinlikle yaprak aralarında suyun birikmemesi gerekiyor. Evet, sizlerle orkidelerimin sonuçlarını da paylaşacağım.
Videomu eğer buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz bana destek olmak için abone olabilirsiniz.
Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.